Moka Pot ile kahve demleme. Moka Pot, evde kahve yapmanın bir sembolü ve kahve kültürünün ikonik bir parçası haline geldi. Moka Pot'un mühendisliği kısmen basit olsa da buhar sıcak suyu kahve telvesi üzerinden iter. Tasarımının tarihsel süreci karmaşık ve inceliklidir. Luigi Bezzera bin dokuz yüz birde ilk tek servis espresso makinesini icat ettikten sonra mühendis Alfonso Bialetti evde kullanılabilecek daha basit, daha ucuz bir espresso makinesi geliştirmeye çalıştı. Bialetti'nin icadı Yemen'de on dokuzuncu yüzyıla kadar kahve satın alma ve satma merkezi olarak bilinen Moka kentinin adını taşıyan Moka olarak adlandırıldı. Resmi olarak Moka Express olarak adlandırılan Moka Pot evde kahve yapımını mümkün kılıyordu. İtalyan kahve kültüründeki kültürel öneminin ötesinde Moka Express, zarif, sekizgen tasarımı ile her yerde bilinir hale geldi. yirminci yüzyılın başlarından bu yana Bialetti'nin sekiz taraflı tasarımı patentlidir. Moka Pot'u anında fark edilir hale getirir ve ürün tasarımının tarihsel olarak önemli bir örneği olarak konumunu sağlamlaştırır. Basitçe söylemek gerekirse sekizden fazla veya daha az tarafa sahip bir Moka Pot görürseniz bu bir Bialetti değildir. Moka Pot ile kahve demleme. Moka Pot'un alt haznesine ekleyeceğiniz suyu önceden ısıtın. Bunu moka potunuzun uzun süre ısınmasını engellemek ve kahveyi yakarak metalik bir tat vermesini önlemek amacıyla yapıyoruz. Kahvenizi her zaman çektiğiniz espresso ayarınızdan iki üç diş daha kalın öğütün. Isıtılmış suyu mokapotun alt haznesine koruyucu düğmenin sınırına kadar ekleyin. Filtre sepetini potun tabanına yerleştirin. Sepetin içerisine kahvenizi koyun ve yüzeyi parmağınıza düzleştirin. Bu aşamada espresso yaparken kullandığınız tamperleme işlemini gerçekleştirmemeye özen gösterin. Aşırı basınç kahvenizi yakmaya, hatta potun içinde sıkışan havanın dengesiz bir şekilde saçılmasına neden olabilir. Potun üst ve alt kısımlarını birbirine geçirin. Sıcak su kullandığınız için potun alt kısmını elinizi yakmanızı engelleyecek bir bez yardımıyla tutabilirsiniz. Moka potunuzu ocağınıza yerleştirin. Orta ateşte üst kapağını açık bırakarak demlenmeye bırakın. Sıcak su ile demleme yaptığımız için demleme hızla gerçekleşecek ve kahveniz üst kısımda toplanmaya başlayacaktır. Bu aşamada potunuzdan höpürdeme sesleri duyduğunuzda ocaktan almaya hazır demektir. Ekstraksiyon işlemini durdurmak ve kahvenin haşlanmasını önlemek için ocaktan aldığınız potun su koyulan hazne kısmını soğuk musluk suyunun altında bir süre bekletin. Kahvenizi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.